Kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Şimdi sizlere çift Japon küpesi çitimizin arasını nasıl yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Ara modelini bakın. Görüyorsunuz. Bakın. 5 renk yaptık. Bakın arkadaşlar. Bakın. Şimdi yeşil kısmın ben altını yaptım arkadaşlar. 10 şu gördüğünüz kısmı arkadaşlar 10 tane yapıyorum şu pipiriğini. Onun 5'ine giriyorum ortaya. Şimdi 2'den başladık. Üstünü 3 yaptık. Diğer videolarımda da var. Onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi girdiğim yere tekrar girip pipirik yapıyorum. Şimdi 3 yapacağım. 2'den büktüm ipeğimi. Bakın. 3 yaptım. Bakın. 10 tane olana kadar pipiriğimizi devam edeceğiz arkadaşlar. Sık yapıyoruz. İpeğimiz ince olmasına rağmen yine de sık yapıyorum arkadaşlar. İpek çok hassasiyet istiyor. Çok incelik istiyor. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. yaptık şimdi ama 10 tane yapacağız. Şimdi 3 yapıyorum her defasında. Kirpik arada deniyor arkadaşlar galiba buna. Kirpik model. Çok şık oluyor bence. Tabii biraz ağır bir model aslında. Yap yap bitmiyor arkadaşlar. Zaten benim işlerim ağır. Modellerim gösterişli olunca arkadaşlar.
Bakın. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olmuş. Şimdi şu ipeğimizi de şey yapalım arkadaşlar. Düğüm yapalım. İpeğimizin arasından iğnemizi geçirelim. Şimdi 11 tane, 10 tane pipirik olacak arkadaşlar. Bakın. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane pipiriğimiz oldu. Şimdi artık bitiriyorum. Yanındaki zürafama girip ve tekrar üstüne giriyorum ve bitirdim. Elimle şekil veriyorum arkadaşlar. Bakın. Ve şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 pipiriğin arasındaki zürafama bakın giriyorum. Bunu devam ettirecek olursam arkadaşlar buraya 2 giriyorum. 2 ile başlayıp şu gördüklerinizi devam ettiriyorum. Üstüne 2, 3 diye bu kirpik modelini yapıyorum arkadaşlar. Ve ben artık bitiriyorum. Bitirdikten sonra bir zürafa yapıp bitiriyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi sizlere diğer videomda renkli kısmı da paylaşacağım. Şu gördüğünüz bakın. En son nasıl başladığımı da paylaşacağım yani. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler.